Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Ahid sandığı ne demektir? Ahid sandığı Kur'an-ı Kerim'de sandık olarak geçer. Peygamberleri onlara onun hükümdarlığının alameti, içinde Rabbinizden bir sekinet, Musa ve Harun ailelerinin bıraktıklarından bir bakiye bulunan ve meleklerin taşıdığı sandığın size gelmesidir dedi. Gerçekten inanıyorsanız bilin ki bunda sizin için büyük bir işaret vardır. Bakara Suresi iki yüz kırk sekizinci ayet. Musa Aleyhisselam'ın bir marangoza yaptırdığı içi ve dışı altın levha ile kaplanmış ahşap sandıktır. Dört tarafında dört altın halka ve sandığı taşımak için o halkalara geçirilmiş iki sopa vardır. Yahudiler bu sandığa ait sandığı, ahit sandığı derler. Sandık Tevrat'ı taşımak için yapılmıştır. Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam vefat edince onların elbiseleri, Musa Aleyhisselam'ın asası ve şahsi eşyaları konulmuştur. Velhamdülillah.